Selam Barış.
Merhaba.
Ee, nasıl geçti bugün set?
Bugün set yoktu ama burası şahane geçti.
Harika. Ee, birkaç sorum olacak sana.
Tabii buyurun.
Ee, yılın konuşulan adamı seçildiğini öğrendiğinde ilk aklına gelen ne oldu?
Şimdi dünya gündeminde benim de takip etmek zorla, takip etmekte zorlandığım bu kadar şey varken benim konuşuluyor olmam hem şaşırttı hem sevindirdi.
Repo senin için ne demek?
Uyku.
Siyah smokin mi, beyaz smokin mi?
Siyah smokin.
O çok konuşulan adam bakışlarından birkaç tane bize gösterir misin?
Onu yapabilmek için üç iki bir kayıt alabilir miyim?
üç, iki, bir. Peki Ömer mi Barış mı?
Barış çünkü daha gerçek.
Eğer bir sporda dünyanın en iyisi olsaydın hangi spor olurdu bu?
Ee, geçen gün bir test yaptırdım bu genetikle alakalı. Orada iyi bir yüz metreci olacağım sonucu çıktı. O yüzden ben de yeni öğrendiğim için paylaşabilirim. yüz metreci olabilirim.
Ee, en iyi söylediğin tekerleme nedir?
Geçen sene de söylemiştik G Q'da. Bir daha söyleyebilirim eğer unutmadıysam tabii ki. Ve şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsakla mı saklasak saklasak?
Bize hiç e, göstermediğin marifetini gösterir misin?
O da bateri vardı. Onu da söylemiş bulundum daha önce. O arada dizi yoğunluğundan başka bir marifet elde edemedim galiba. O yüzden söyleyecek bir şey yok.
<laughs> Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim.